İnme! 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 Dalımızı eğenin ağacını sökeceğiz. Bana o şerefsiz amcanı getir, kardeşini al.
Adil konağı patlattığında Esma yaralanır. Adil bu olayda zarar görür. Elena Trabzon'a geri dönecek. Adil Esma ile Aleyna'nın mezarlığını yaptıracaklar. O esnada Şerif'le tartışma yaşanacak. Taşacak Bu Deniz dizisinde tansiyon giderek yükseliyor. Oruç dayanamadı ve Elena'yı peşinden Atina'ya gitti. Onu Trabzon'a getirebilmek için elinden geleni yapar. Esma'ya gönderdiği o video tüm gerçekleri ortaya çıkarır. Esma videoyu izlediği anda hemen anlar Elena'yı kızı olduğunu. O sırada ise şiddetli bir patlama dengeleri değiştirecek.
Esme içeride, Esme!
Bu olaydan sonra bir müddet Esma'nın hafıza kaybı yaşama ihtimali vardır. Böyle olursa maalesef ki Esma yaşananları unutacak ve yeniden Şerif'in etkisi altında kalacak.